Merhaba arkadaşlar, Hayalet Oyuncuyla bir videoda daha karşınızdayız. Ben Kerem ve bugün bir duyuru videosu çekeceğim. Yanımda Güneş var. Bu da kim? Aa, Ömer abi gelmiş. Şu anda e, Ömer abinin bir de Seyit abinin serverını tanıtıyoruz.
Ömer abinin daha çok oluyor. Evet.
Ömer abinin daha çok serverıymış.
Yani şimdi de şimdi şey yapmayalım.
Spawn, e, şey, market, ench, tamir, e, faction.
Yani.
Bakın şurası. Şu ara patladı. Ali Usta gelene kadar bakımda su, su boruları patladı. Evet. Su boruları.
Orası önemli bir yer. Lütfen. Lütfen. Çabuk kuvvet lütfen.
<laughs>
Lütfen zorluk çıkarmayın.
Jobs. Meslek yardımı bölümü, burada yardım var işte.
İşte iş başı benim. Burada işleri ben veriyorum. İşte paralar falan kazanıyorsunuz.
Bu arada şunu kapatayım da. Gidin. Ha şey. Bu S V'nin I P'si, e, yazıyı kapattım ve ben server'ın I P'sini yazmaya çalışıyorum. İşte bu kadar akıllıyım.
Bu da kim? Bu da Doktor Yellow.
Bak bu işte server'ın I P'si.
Server'ın rehberi.
Rehber.
Canımızsın. Havaya girme lan. Sen aman. Gel gel telefon. Gel gel Ömer gel gel şunu kısrak gel. Ne diyorsun lan?
İşte bu server'ın I P'si ama noktalı.
Hemen. Ay kırdım. Server'ı kırdım. Hello.
Acaba tanıtım mı yapıyoruz, oyun mu <laughs> oynuyoruz?
Biz adamı dövüyoruz, çok basit.
Evet, tamam.
Tamam. Ee, ham maddeye gidelim.
Ee, nerede kalmıştık? Hadi ya.
Var pam madde.
İşte ham maddede böyle güzel odunlar var.
Güzel. Yapmış, mükemmel yapmışım ama.
Ee, mükemmel yapmışız ama e, buradaki arkadaşlar her zamanki olduğu gibi odunların ırzına geçmişler. Lapis, cobblestone, taş, kömür, toprak.
Lap Lapis'i sat Lapis'i zaten saymıyoruz. Her zaman hızına geçiliyor. Onun için yani bir sıkıntı yok Lapis çünkü Minecraft Online'da
Abi gidip nasıl ırza geçilir?
e, öğreniriz her zaman yani. Eğer bilmiyorsanız rehberlik için Lapis'in hızına nasıl geçilir nokta com'a girin. Oradan anlarsınız zaten.
Ee, burada böyle kazabiliyorsunuz.
Atla.
Sabahtan beri gideceğim gideceğim gitmiyorum. Şuraya gideceğim.
Neredesiniz?
Eğlenceli olacak. Burada bitireceğim. Bir de burada niye mob yok?
Phew.
Allahu Ekber, korktum.
Yoksa <gasps> buraya girmiş adam ya. İşte benim ya benim map editor Klaus. Emin olun yani. Hadi adamlarım.
Arenaya, arenaya gelsene.
Arena. Oo, arena da güzel ha.
Ha, aynen aynen. Bir de arenaya bakarız da bunlar doğdukça doğuyor.
Ay kırdım. Yeri kırdım.
Arenaya De kim yapmışsa tebrik eder.
Warp Arena.
Ee,
Allah'ım bilen ben de.
Map editörü de gösteriver de.
evet. Arena. Nerede ki map editör? Ee, burada şimdi beni burada dövmezlerse çok iyi olabilir.
Arenayı
Burada işte.
P V P açıktı değil mi? Bir dakika, P V P açıktı değil mi? F e, Create A S D A S D. Sen de bir klan kursana.
Ben mi?
arenanın yanına var yapan
Evet.
Ha.
arkadaşımızı tebrik ediyorum.
Şimdi şöyle bir şey yapalım o zaman. Benim kanaldan gelenler benim klana katılsınlar. F K R T ne olsun? Bakalım hayalet oyuncuyu kabul edecek mi?
Olursa ona
Yok, on çağrı olacak, tamam. Hayalet gamer yapalım o zaman. Lan! Hayalet oyuncu. beş bir tane daha gitmesi lazım.
arenanın yanına warp yapan arkadaşımızı tebrik ediyorum.
Şöyle. Bakın.
Allah gibi gözüküyor.
Hayalet oyuncu diye yazdığı hafif kısaltmalarla.
Dur.
Yok, niye mesaj atıyorsun arkadaşım?
Yeter mi bu kadar?
<laughs> F invite Alphonse.
Abi
Ya Ömer işte benim klanına giriver ya. Üf, ben seni çekemem.
Ee,
ormana da gel. Bu kadar yeter herhalde.
ormana mı?
Evet, ormana.
Hayır, hayır. Ya fly almış ya.
Hello.
Gel gel. Çık, çık.
Hello.
Çık adminlikten çık, keseyim seni.
Seyit arkadaşımızı
Tamam bekle.
Çık. Evet, bu son V S. Bundan sonra kapatalım. Hadi çıktın mı?
Seyit arkadaşımızı şiddetle kınıyoruz.
Hayır, ben sana vuramıyorum. Yaptığın şey değil. Yap.
Vuruyorum.
Ben sana vuramıyorum.
Ben
Sıkıntı orada işte.
o zaman klanda F L nasıl vuramıyorsun ya Allah'ım, ben o zaman her zaman kazanırım.
Al bak bak. Hayır, sen adminsin.
Hayır oğlum, game modum var, baksana zıplıyorum.
Hayır, adminlere
Çıkılmıyor.
Tamam işte adminlere vuramıyoruz, anlamıyor musun?
vuramaz.
Ee, Open'dan da çıkayım istiyorsan o da olsun.
Evet, e, Seyit arkadaşımızın failleri için teşekkür eder.
Şaka yapmıştım. Neyse hadi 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 ormana gidelim hadi.
Allah'a
Orman or, ormana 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 gidelim. Ormana. Var orman.
Flysızım, flysızım, flysızım.
Game mode fly.
Ee, buraya gelin arkadaşlar. İşte bu seviye gerçekten çok güzel. Böyle ağaçlar var.
Fly verdin mi çocuğa?
Bence de çok güzel server ha. Vallahi çok güzel. Allah çarpsın ki çok güzel.
Üü.
Güzel de geçmişi var bu seviyenin. Ha, ben uçuyorum, tamam.
Aynen öyle.
Bakın burada kale var. Bu kalenin içinde tecavüzcü coşkunlar var. Burada da bir tane kale var.
Ee, server
Bu kaleler aralarında savaşıyorlar.
server bir yok bir sene tam oldu.
bir altı dört.
Klanlar için kale de yapıyoruz.
Evet.
Bir sene önce bir sene önce de online'dı. Ya şimdi de online.
Evet.
Yani değişen bir şey yok.
yüz elli K mıydı kale?
Evet.
Tamam. Yani server kısaca böyle arkadaşlar. Gelin siz de yakından bir görün böyle.
Keşfedin oğlum lan. Oyuncu yok serverda vallahi. Her olmaya başladım ha.
Yok be. Var. yedi yedi yedidir.
Şimdi bizimkiler gelir inşallah. Daha da çoğalır. Siz geldikçe benim klana katılacaksınız.
Sizi, bek
Benle de oynayacaksınız.
sizi bekliyoruz.
Ee, evet ben de bekliyorum.
Pınar'ım.
Artık bitirelim yeter. Bunun upload'u var.
Ha tamam, bitti bitti, bu kadar bu kadar hadi.
Ee,
Kapat ulan, kapat.
Oyunlar iyi oyunlar, hadi görüşürüz.
e, evet arkadaşlar, Hayalet Oyuncu'yla e, bir videonun daha sonuna geldik.
Dur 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 arkadaşım, senin yanına gelelim bir, neredesin? Heh.
T P atın abi.
Ee, yanındayız. Bir uçmasan, bir uçmasan. Ben en
Geldim lan. Ha.
Gelin.
ben rapçiyim ben, rapçi. Rapçi.
Gelin.
Hadi Allah.
Bana bakın.
Yo yo.
Bak, bak bir yere bakın ikiniz.
Nereye bakalım? Nereye? Şöyle, şöyle. Şöyle dur Ömer, Ömer bir dur. Ya Ömer dur. Allah'ım. Ömer dur.
<laughs> Tamam.
Ömer dur. Az geri, az.
Şimdi bitirelim.
Şimdi domat.
Tamam tamam.
Ay yapışkan tuşlar çıktı.
Tamam beyler, ee, hadi görüşürüz.
Şak, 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 şak.
Ee, görüşürüz arkadaşlar. Ee, Hayalet Oyuncu'yla bir videoda daha karşınızdayız.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Abone
Görüşürüz.
Bekliyoruz.
olmayı, like atmayı, server'a gelmeyi unutmayın. Bay bay.